Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lealleke bâhi'un nefseke ellâ yekûnû mu'minîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Mâ min racul yahirru alâ vecihihi min yevmin vulid ila yevmin yemut fi rıdâillah lehakkarahu yevmel kıyâme. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Görünmek istedi ol zat-ı yezdan, zuhura geldi ol sultanı ekvan. Muhammed aleme rahmettir ey can, anın nurundan oldu cümle imkan. Bu varlıktan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bizleri lütfedip evine davet eden, evinde misafir edip, envai çeşit nasihatlar, öğütler, tembihlerle bize ve ruhumuza ikram eden sevgili Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun. Allah Celle Celaluhu bizlere nimetlerini görecek göz, nasihatlarını duyacak kulak, sevilecekleri sevecek bir gönül nasip eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tek başına çıktığı İslam yolculuğunun bütün dikenlere rağmen, bütün manilere rağmen, bütün engellemelere rağmen bugün milyonlara nasıl ulaştığı, milyarların gönlünü nasıl fethettiği hepimizin malumudur.
Sevgili Allah'ım, o fethin muhatabı olmaya bizleri muvaffak eylesin. Daha çocukluk dönemimizde şu anda en ön safı ihraz etmiş olan kardeşlerimizin yaşındayken babalarımız, dedelerimiz, analarımız elimizden tutup bizi camiye götürdüğü demlerde ilk Kur'an'la, ilk camiyle, ilk hocayla tanıştığımız o günlerde bize öğretilen şeylerden bir tanesi de peygamberlerde bulunması gereken vasıflardı. Allah'ın Hazreti Adem'den beri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberlerde asgari düzeyde her birerlerinde bulunması gereken yedi tane vasıftan bahsederlerdi. Muhtemelen hocalarımız bize bunu ezberletmişlerdir. Hani bir işçi alacağımız zaman, şirketimize birini çağıracağımız zaman onda olması gereken vasıfları sayarız ya, üniversite mezunu olsun deriz. İki tane yabancı dil bilsin. Şundan belgesi olsun. Hazreti Allah Celle Celaluhu beşeriyete verilecek en şerefli vazife için muvazzaf kılacağı peygamberlerde diploma istememiş. Adam olmak için diplomaya gerek yok. İnsan olmak için etikete gerek yok. Senin peygamberin ümmiydi ama cahil değildi. Peygamberin bir ümmiden eline kalem almamış, eline defter almamış, eline kitap almamış, Allah'tan başka hocası olmamış bir insanın bütün beşeriyete rahmet olarak gönderilmesini müminler sabaha kadar tefekkür etmek borcundadır. Kendimizi kandırmayalım. Benim peygamberim ümmiydi ama cahil değildi. İrfanın menbaıydı. Hakikatin kaynağıydı. Kimden okuduğunu biliyor, kimden anlattığının farkındaydı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. O dahil olmak üzere bütün peygamberlerin müşterek vasıfları vardır. Şimdi bunları birlikte tekrar ederek anlamaya çalışalım. Bunlardan bir tanesi peygamberlerin mutlaka kendilerinde bulunması gereken vasıflardan bir tanesi sıdıktır. Sıdık doğru sözlü olmak demektir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Allah'a yemin olsun ki şu iki dudağımın arasından doğrudan, hakikatten başka bir söz sadır olmamıştır. Peygamberler aleyhisselam onlar şaka da olsa yalan söylememişlerdir. Söyledikleri sözlerin mutlaka doğru bir mahmili vardır. Yaşlı bir kadın geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Ya Resulallah, ben cennete girecek miyim? Sen cennete giremezsin diyor. Kadın ağlamaya başlıyor. Bir mümin cennete girmeyecek olur mu? Cennet müminler için yaratılmış, donatılmış. Kadın mahzun olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sen bu yaşta cennete girmeyeceksin. Cennete herkes genç girecek, yaşlı haline girmeyeceksin deyip maksadını ifade etmiştir. Bir latife yapar ama asla yalan söylemez. Peygamberlerin müşterek özellikleri sıdıktır. Bir hadis hocamız vardı. Elhamdülillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedildiği zaman Kuran ayetleri okunduğunda ağlayan hocalarım oldu. Bununla iftihar ediyorum. Resulullah'ın adı geçtiği zaman sesi alçalan, salavat-ı şerif getirmeden Muhammed ismini ağzına almayan sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber sözlerini ameliyat masasına yatıran bir cemiyetin içerisinde hadis demeyen diyeni de ikaz edip hadisi şerif diyeceksiniz. Medine demeyen Medine-i Münevvere diyeceksiniz. Mekke-i Mükerreme diyeceksiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyerek konuşacaksınız diye daima bizi terbiye eden bir üstadımız. Şimdi bunların sayısı azaldı. Herkes Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem daha fazla biliyor. Herkes Allah'tan daha fazla biliyor. Herkes Kur'an'dan daha fazla bir hikmete sahip olduğunu zannediyor. Halbuki öyle değil. Halbuki öyle değil. Fuzuli'nin, belki Süleyman abi yazar, buraya asar. Fuzuli'nin bir beyti var. Keşke ezberleseniz. Bunu ezberlediğin zaman o kadar, o kadar hoşuma gitti ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ravzasını ziyaret ederken salavat-ı şerif getirerek Peygamber Efendimizin huzuruna çıkmak edeptir. Vallahi içimden salavat-ı şerif getirmek değil, Fuzuli'nin bu beytini okuya okuya Resulullah'ın huzuruna çıktım.
Onun huzurunda bunu okudum. Ne diyor biliyor musunuz peygamber sevdalısı olan şair? Ey gubarı kademin, arşı birrin başına taç. Ey gubarı kademin, arşı birrin başına taç. Şerefi zatına ednayı meratip miraç diyor. Bunu duyduğu zaman ağlayan hocalarımız vardı. İ'lemû ennemel hayâtud dünya lehvun ve la'ibun ayetini okuduğu zaman gözyaşlarını tutamayan hocalar vardı. Allah Celle Celaluhu şu kulağı doğru adrese teslim etmeyi bizlere nasip eylesin. Yüreği yıkayacak olan, gönlü arındıracak olan peygamber kelamıdır. Allah sözüdür, başkası yok. Ey gubarı kademin! Resulullah'a bakın nasıl sesleniyor. Gubar toz demektir. Kadem Resulullah'ın ayağıdır. Şimdiki kadem onun Resulullah'la alakası yoktur. Belki de İslam'ın düşmanıdır. Ey gubarı kademin! Ey benim peygamberim! Ey ayağının tozu! Arşı birrin başına taç. Arşı ber de olur, arşı bir de olur. Hat ikisine de. Arşı ber olursa yerin ve göğün başına bir taç geçirecek olsak, arşın üzerine ondan daha kıymetli bir taç koyacağız. Acaba bu taç ne olmalıdır diye sorulsa Fuzuli cevap veriyor. İkinci manası, meleklerden, insanlardan, cinlerden sadır olan bütün güzellikleri, bütün hayırları, bütün ibadetleri, bütün samimiyetleri hepsini üst üste koysanız, hepsini üst üste dizseniz, güzelliklerin ve hayırların başı arşa değse ve siz de onları taçlandırmak isteseniz, acaba başı arşa değmiş güzelliklerin, merhametlerin, muhabbetlerin başına neyi layık görürsünüz? Fuzuli diyor ki ben hiç tereddüt etmeden söylüyorum. Ey gubarı kademin, arşı birrin başına taç. Bütün güzelliklerin başına senin ayağının tozu ancak taç olarak konulabilir diyor. Başka bir şeyi kabul etmem diyor. Sevgi bu demektir. Peygamber ümmeti olmak bu demektir. Yüreğin onun için çarpması bu demektir. Çünkü vaktimiz belki yetmeyecek ama peygamberlerin vasıflarını saydığımız zaman onların Hazreti Muhammed'in nasıl bir böyle sevgiye layık olduğunu hiç tereddütsüz anlarız.
Ey gubarı kademin, arş-ı birrin başına taç. Şerefi zatına ednâ-i meratip miraç. Senin Allah indinde öyle bir kıymetin var ki, senin Allah indinde öyle bir değerin var ki, sen Allah indinde öyle bir pahaya sahipsin ki, eğer buna uygun olarak sana bir mucize verilecek olsaydı, bizim için Miraç Resulullah'ın en büyük mucizesi gibi, en büyük Allah'ın ikramı gibi. Çünkü huzuruna çağırmış, Cenab-ı Hak yedi kat semayı, kürsüyü, arşı, bütün mesafeleri kat ederek Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi hiçbir peygambere ikram etmediği şekilde huzuruna kabul edip perdesiz olarak görüşmüştür. Miraç bu demektir. Ve Müslümanlar, unutmayınız ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta hediye edilen en kıymetli hediye nedir biliyor musunuz? Siz söyleyin. Namaz. Beş vakit namaz. Sadece cuma namazı değil. Beş vakit namaz. Yani namaz Kur'an'ın içerisinde zikredilen bütün ibadetler içerisinde o kadar önemli ki, o kadar değerli ki ona Cibril-i Emin'in eli değsin istenmemiş. Araya vasıta koymamış. Bütün vasıtaları kaldırmış. Bu işin temsilcisi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gel el kulum, kulum, ümmetine, kullarıma en büyük hediye, en şerefli hediye, en kıymetli ikramı Cibril-i Emin'le, kuryeyle sana göndermiyorum. Vasıtayla, postayla sana göndermiyorum. Bizzat eline emanet ediyorum demiştir. Namaz budur. Namaz Allah'ın bizzat Resulullah'a teslim ettiği en büyük emanettir. Ve biz farklı zaviyelerden bakarak Miraç Allah'ın yedi kat semanın fevkinde Hazreti Muhammed'i misafir etme hadisesini peygambere en büyük ikram olarak kabul eder. Onun şerefini zirveye taşıyan bir mucize olarak görürüz. Fuzuli diyor ki, şerefi zatına, ya Muhammed, Allah indinde senin kıymetin o kadar fazla ki, senin zatına layık bir mucize verilecek olsaydı, o bizim büyük diye saydığımız Miraç en düşük mucize olurdu diyor. En düşük mertebe Miraç'la başlar diyor.
Siz siz olun. İmam-ı Sühreverdi'nin bir tembihidir bu. Büyük bir Allah dostudur. İmam-ı Sühreverdi der ki, insanların çoğu yaşadıkları hadiselere daima kendi gözüyle bakarlar. Kendi gözüyle bakmaya devam ettiği müddetçe bizim gözümüz at gözünden daha iyi görmez. Aksini kimse söyleyemez. Atın yanındaki gözlükleri kaldırın, üç yüz altmış derece açıyla görür. Bir anda üç yüz altmış derece açıyla görür. At. Yanına o gözlükleri takmalarının sebebi yolda giderken aynı anda önüne bakarken sağını da görür. Ondan ürker, yola devam edemez. Onun için buraları kapatırlar ta ki at önünü görsün diye. Feraset dediğimiz şey, feraset, feres at demektir. At bakışından geliyor. Bir Müslümanın feraseti olur. İttekû ferasetel mümin. Alnı secdeye gelen, Allah diyen, La ilahe illallah deyip bedelini ödemeye razı olan bir insana Allah Celle Celaluhu avamın gözünden daha isabetli bir göz veriyor. İşte biz buna feraset diyoruz. İnsanların çoğu at gözlüğüyle bakar, ferasetiyle bakmayı beceremezler. İmam-ı Sühreverdi diyor ki, siz siz olun, başınıza gelen hadiselerde, yaşadığınız günlük meselelerde, Allah'ın size ikramlarında, Allah'ın size atasında ve men'inde, verirken alırken sadece kendi gözünüzle bakmayın. Acaba yaşadığın hadiseye Kur'an hangi gözle bakıyor? Kur'an-ı Azimuşşan. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hangi gözle bakıyor? Hazreti Allah hangi gözle bakıyor? Bunu yapmaya çalışın. İnsanlar sadece kendi gözleriyle, kendi bilgileriyle dünyaya, dünyadaki efale, oluşlara nazar ederlerse hep, hep üzüntü yaşarlar. Hep korku yaşarlar. Korkudan, endişeden, hüzünden kendilerini kurtaramazlar. Çünkü madalyanın arkasındaki yüce iradenin ne istediğini anlamakta aciz kalırlar. Siz siz olun, Allah'ın gözüyle bakmaya çalışın. Siz siz olun, Allah'ın muradını anlamaya çalışın. Allah'ın muradının ne olduğunu bilmek isteyenler Hazreti Kur'an'a baksınlar. Bütün Allah dostlarının Onları sevenlere, onları dinleyenlere, onlara gönül verenlere bütün peygamberlerin söylediği bir tek şey var. Dini bir tek cümleyle özetleyecek olursak, ey kullarım, nefsinizin istedikleri var, bir de Allah'ın sizden istedikleri var. Müslümanlık demek, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek, bugünden itibaren benim nefsimin istediklerinin benim hayatımda bir anlamı yok, bir kıymeti yok. La ilahe, nefsimin arzularını bir tarafa koyuyorum. Allah benim için ne istiyor? Ben sadece ona kıymet veriyorum. Allah şu saatte sizi burada istiyor. Allah buradan çıktıktan sonra tezgahın başına geçtiğinizde gözünüzü, elinizi, dilinizi haramdan muhafaza etmek istiyor. Nefsin başka şeyler isteyebilir. Nefsin helalinin tarafına bakmazken haramlardan gözünü çevirmemeyi istiyor. Ama Allah Celle Celaluhu helalinden başkasını kalbinden bile geçinmesine razı olmuyor. La ilahe illallah'la ben nefsimin arzularını değil, bundan sonra Allah'ın benden murad ettiği şeyleri önemsiyorum demektir. Bunu anladık mı? Artık Allah'ın yirmi dört saatlik bir günde bizden neleri gerçekten istediğini, beğendiğini öğrenme safhasına sıra geliyor ki işte bu medrese, işte bu müessese Allah'ın kullarına Allah'ın ne söylediğini öğretmek için tahsis edilmiştir. Merak ediyorsanız Cenab-ı Hak sizden ne istiyor? Allah size ne vermek, ne kazandırmak? Geleceğiniz yer burasıdır. Geleceğiniz yer burasıdır. Şöyle düşünün. Biraz sonra içeriye çok zengin, çok cömert bir adam girdi. Kim olsun? Ben olayım deyin ya, korkmayın. Tamam, ben olayım, siz olmayın. Çok cömert ve çok zengin bir adam girdim içeriye. Biliyorsunuz ki maddi krizin, iktisadi sıkıntının olduğu bir dönemde size verilecek maddi destek, karşılıksız destek çok kıymetli olacak. Elbistan'da deprem olduğu zaman bütün imkanlarımızla beraber bölgeye yardımlar gönderiyoruz. Orada medresemizden mezun olmuş bir hoca efendi de onları adil şekilde taksim etmeye çalışıyor. Çok zor bir durum. Elbistan'ın en zengini diyor. Sarığımızla gördüğümüz zaman arkamızdan küfreden adam.
Her şeyini kaybetmiş. Sesi titreyerek telefon açıyor. Üç aylık çocuğum var, bez bulamıyorum. Süt yok. Kendimizden geçtik, çocuğumuza emzirecek süt var mı hocam diye aradı diyor. Allah böyle yapar. Sen adresini ver, biz senin ayağına getirelim dedik. Adama bütün ihtiyaçlarını ulaştırdık. Aradan beş altı ay sonra gittik sohbete diye, bir Miraç gecesiydi. İnsanları vaaza davet ediyor. Sohbete davet ediyor. Ne diyorlar biliyor musunuz? En dar günümüzde bizi yalnız bırakmadınız ya. İki elimiz kanda olsa o vaazdan, o sohbetten, o hocanın davetinden geri durmayız diyor insanlar. Düşünün ki darda olduğumuz bugün de ben geldim size cömertlikte bulunacağım. Soruyorum. Neydi adın? Abdülmecit. Abdülmecit evladım ne kadar istersin dedim. Ne dersin? Söyle bir rakam. Ne kadar? on bin lira. Utanır adam şimdi. on bin lira. Abdülmecit on bin lira istedi. Peki. Neydi adınız? Mehmet Eroğlu. Mehmet Eroğlu. Mehmet abi sen ne kadar istiyorsun? yüz milyon. Bir başkası en akıllı olan çıkıyor diyor ki efendim siz ne takdir ederseniz sizin lütfunuza sınır çizmek istemem. Ben bir trilyon verecektim, sen milyon istedin. İşte bizim Allah'la olan muamelemiz böyle. Ellerimizi açık Allah'tan isterken, Kabe'nin örtüsüne tutunup da Ya Rabbi bana ver derken kendi kabımız kadar istiyoruz. Kabınız küçükse denizi suçlamaya hakkınız yok. Kabınız küçükse Allah'ı suçlamaya hakkınız yok. Allah'ın hazinesi nihayetsiz. Allah'ın vermeye başladığı zaman cömertliğini hayal bile edemezsiniz. O zaman Ya Rabbi ben şunu istiyorum demek yerine Allah'ım lütfuna bırakıyorum. Ben senin ihsanına itimat ediyorum. Lütfuna itimat ediyorum. Ben cömertliğine itimat ediyorum.
demesini bilecek ve kendi istediklerimizi almak için Allah'ın kapısını çalacağımıza kul olarak Allah'ın bizden istediklerini Mevla'dan istemek için, Allah'ın bizim için uygun gördüklerini Allah'tan almak için kapısını çalmak lazım. Sözümü bitirirken Ataullah İskenderi'nin çok güzel bir cümlesi var. Der ki, "Hayru ma tatlubuhu minhu huve ma talibuhu minke." Allah'tan isteyeceklerinizin en hayırlısı nedir? Allah'tan biraz sonra el açıp Cuma'nın duasının müca, müstecab olduğu bir an diyerek ellerimizi kaldırdığımızda Allah'tan isteyeceğiniz en hayırlı, en mükemmel, keşke demeyeceğiniz şey. Şimdi Abdülmecit keşke diyor. Tamam. İstediğini verdik ama yüz trilyonu duyunca yaşadığı üzüntüyü bir düşünseniz. Halbuki istediğini verdiğimiz halde üzülüyor. İşte biz de böyleyiz. Bu dünya için ne isterseniz, hangi hanımı, hangi arabayı, hangi evi, hangi işi, hangi rütbeyi isterseniz isteyin. Allah onu size verse, Allah'ın size vermek istediklerinin düşünemez, bilemez, ondan gafil olursanız Abdülmecid gibi istediğinize sahip olur ama üzüntüden kurtaramazsınız. Hayru ma tatlubuhu minhu huve ma talibuhu mink. Allah'tan bir şey istiyorsanız Allah'tan isteyeceğiniz en hayırlı, en şerefli, en kıymetli, en değerli şey Allah'ın sizden istediklerine sahip olmaktır. Allah bizden iman istiyor. İmandan daha kıymetli bir şey yok. La yubah ve la yuştara. Parayla alınıp satılmaz. Allah bizden beş vakit namaz istiyor. La yubah ve la yuştara. Paha biçilmez. Eğer namaz, iman satın alınabilir bir şey olsaydı, vallahi en zengin Müslüman oğlu için alırdı, hanımı için alırdı, beş vakit namazı torunları için alırdı. Ama parayla satın alınamıyor. Eğer bu nimet bize ikram edilmişse o zaman Allah'ın en hayırlı lütfuna mazhar olduk demektir. Allah'tan en hayırlı olanı istiyorsanız biliniz ki Allah bir kul olarak senden ne istiyorsa senin için en hayırlısı odur.
Babanın istediği değil, annenin istediği değil, senin senin için layık gördüğün değil, Allah'ın bize layık gördüğüdür. O da La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'la başlıyor. Ondan sonra onun şubeleri, onun şartları olan beş vakit namazla, oruçla, haçla, zekatla, haramlardan içtinapla devam ediyor. Cumanız mübarek olsun. Allah Celle Celaluhu rızkınıza bereket ihsan eylesin. Cenab-ı Hak dünyanın neresinde olursa olsun en iyi tüccarları, müşterileri ayağınıza getirsin. Cenab-ı Hak haram lokma nasip etmesin. Evlatlarınızı salihlerden eylesin. Evinize huzur ikram eylesin. Cenab-ı Hak dünya nimetlerini ahiret kazancına mani olmayacak şekilde bizlere ikram eylesin. Allah son nefeste iman-ı kamil, hüsnü hatimeler ve şehitlik makamları cümlemize ikram eylesin. Dünyanın neresinde olursa olsun Gazze ve benzeri sesi çıkmayan, sesi duyulmayan, zulümleri tanınmayan ne kadar mazlumlar varsa Allah her birerlerine imdad eylesin. Bu hususta dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak sözlü dualarımızı fiili dualara çevirmeye bizleri muvaffak eylesin. El Fatiha.